Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Bugün 12 ya da 9 bilmiyorum. O kadar sürenin bir ardından işte neler oldu, neler yaşandı, işte başka hayatımda ne bitti, ne gerçekleşti. Bunları size anlatacağım. Fakat ne zaman? Bu akşam Kick'te canlı yayındayım. Ya 8 ya 9, bilemedin 7. <laughs> O tarz bir arada canlı yayında olacağım. Kick adresimi de zaten bırakırım buraya. Hem yorumlara hem de videoya bırakırım. Bayağıdır sizle sohbet edemiyorum, video gelmiyor. İşte bunların nedenini, sebeplerini falan her şeyini anlatacağım size akşamleyin. Ayrıca sohbet edip beraber oyun oynayacağız. O tarz bir yayın gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Videolara da yakın zamanda devam edeceğim. Biraz hastayım bu arada. Anlayacağınız gibi. Bunlar nedeniyle videolara ya haftaya ya haftadan sonra ya da bu hafta içerisinde birkaç tane video atabilirim. Fakat yine haftaya işim var. Bir ufak işim var. O yüzden bu hafta bir şeyleri yapacağız işte. Yani anlatacağım size. Zaten gördüğünüz gibi artık facecam de var. Hani size bayağı bir şey ayarladım. Daha güzel videolara gelecek. Çok güzel içerikler olacak. Canlı yayınlara başladık. Bu tarz şeylerle devam edeceğiz diyelim. Şimdilik görüşürüz. Akşam tek dediğim gibi Kick'te canlı yayındayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.